Şimdi bizi son arayan
Kahramanmaraş'ta bal doktoru olarak bilinen 72 yaşındaki Nusret Sapsız, 30 yıl önce yaşadığı mahkeme olayını gözyaşlarıyla anlatarak, "Balımız bozuk çıkar dükkanımız kapanırsa ailemizin yüzüne nasıl bakarız dedik ve sonra ucuz kurtulduk" diye konuştu.
herhalde bir 30 yıl oldu yanılmıyorsam. Buradan analize bal aldılar. Zaman zaman peynirimizi, balımızı, yağımızı alırlardı. Balımız standartlara uygun çıkmamış. Bize adliyeden bir belge geldi. Mahkemeye çağrıldık. Hemen biz şeye gittik, halk sağlığına. Size bilgi veremeyiz. Sen mahkemeyi bekleyeceksin dediler. Bizi bir sıkıntı aldı. Efendim araştırdık. Bu gıda kanununda da paraya çevrilme falan da yokmuş. Eğer hakim sizi suçlu bulur da gün verirse hapis yatarmışız. Şimdi biz hakime dedik bu balımızda bir şey yok efendim, hile falan dedik. Numune balımızı Ankara'ya gönderdiler.
Evet.
Ankara'dan işte 2 ay sürdü en azından benim hafızamda kalan.
Evet.
Biz 2 ay uykuyu yemeği unuttuk. Çünkü buraya gelen insanlar depremden sonra böyle oldu. Memleketin eşrafları oturuyorlar. Bizim de yeni esnaflığımız, büyük abiler bizi buradan geçen dostlarına bizi tavsiye ediyorlar, tanıştırıyorlar. Şimdi bu bal da oradan bozuk çıkar da dükkanımız kapanırsa ailemizin yüzüne nasıl bakarız? Çarşıya nasıl bakarız? Dostlarımızın yüzüne nasıl bakarız? Uykuyu yitirdik, doktora gittik. Doktorun verdiği uyku hapı bile fer etmedi. Bize Ankara'dan bir kağıt geldi, belge. Sayın Nusret Sapsız, bal hassas gıda maddesi olduğu için ilk tahlili Ankara'da isteyin ki zaman kaybına uğramayın. Not, kimyager mühendisin balı tahlil etme yetkisi olmadığından bir önceki tahlili mahkeme heyeti göz önünde bulundurmaması diye de mahkeme heyetine bilgi veriyor. Türkiye'de standartlaşmış bal tahlili olmadığından bundan böyle bu balın standartlaşmış bal tahlili olarak kabul edildiğini bilgi veriyorlar. Bizi mahkemeye çağırdılar. O gün hakim bayandı. Mesleğinde de yeniymiş. Oradaki tanış arkadaşlar bize bu bilgiyi verdiler. Yani karşısına hangi suç olursa olsun hiç esnek davranmıyormuş. En ağır ceza neyse bakıyor onu veriyor dediler. Üsteğmen nişanlısı adliyeye gelmiş, tartışmışlar, nişanı atmış. Yüzüğünü çıkartmış üsteğmen, çekmiş gitmiş. Morali bozuk, aman abi dediler, el hareketi yapma, çok konuşma. Geçtik içeriye çağrıldığımızda esas duruştayız. Evet efendim. Peki efendim. Olur efendim. Gözümüzü kaldırıp bakamıyoruz. Yaz dedi. Daktilo öyle yazmaları yarım saat sürdü. O kadar yazı yazılmasıyla bizi adliyeden çıkarmazlar, polise teslim ederler diye o gün bayağı korktuk. Efendim çıkabilirsin dediler. Biz adliyede tanış olduğumuz müşterilerimiz var. Onların yanına vardık. Efendim böyle böyle oldu dedik. Onlar çocuk gibi sevindiler. Dediler ki abi geçmiş olsun. Evet. Ucuz kurtulduk. Bizi etiketsiz bal sattığımız için hakim kınamış. Efendim böyle bir esnaflığımızda acı günümüz oldu. Çok şükür elhamdülillah emekli oldum. İşte kendimi emekli etmiştim. Torunumun adına gelip gücümüz gittiği yere kadar onun adına çalışacağım inşallah. Türkiye'nin her vilayetine 30 yıldır hiç görmediğimiz müşterilerimize buradan bal göndeririz.
Kahramanmaraş doğumlu, İstanbul'da yaşayan bir vatandaşım. Evet. Her sene gelirim. Nusret'ten balımı, peynirimi, tereyağımı alır, tenekelere koyar. Orada.